Bu şiir Arzu Karadoğan tarafından kaleme alınmış, Serdar tarafından seslendirilmiştir. Ceza. Ben sende kuşları sevdim, perdesiz gecelerin penceresine konan. Hiç gelmeyen akşamların sefasında unuttum gündüzleri. Hüznün karanlığını sardıkça kipriklerim, hayal meyal bir rüyada olman ihtimaliyle uykusuz uykuları sevdim yastık altında duran. Ellerime düşerse de sararan yaprakları, ben sende Eylülleri sevdim. Ben sende Eylülleri, bahar dalında kalan çiçeklere inat, bir tek papatyaları ayrı tuttum hepsinden. Gün gelir de saçlarıma taç yaparsın, umudunu içimde saklayarak. Susmasın karanfiller, darılmasınlar bana. İçimde yer yoktu başka baharlara. Ağlasın istemedim açelyalar. Ben sende özlemeyi sevdim. Sırtımdan vursa da yokluğunun hançeri, her gün bir çizik atıp ruhumun duvarlarına, vuslata gün saydığım takvimleri sardım kanayan yanlarıma. Sağanak yağmur yurdu oldu gözlerim. Çektiğim çilenin kurumuş toprağına, bir gözyaşı ummanında yaramı, yaramı tuza bastım. Adı ağlamaksa eğer, kipriğime düşen yaşı sevdim seni her düşündüğümde. Mecali kalmasa da gülüşlerimin, aklıma gelişini sevdim. Yüzüme, yüzüme tebessüm düşürdüğünde.
Ben sende uzakları sevdim. Hasret türküleri döktüm yollarına. Kederimle soluklanan. Yüklenip ayrılığın yükünü, yorulmadan yürüdüm, yürüdüm. Her yanım sis, her yanım pusu. Atıp kendimi yalnızlığın unutulmuş kollarına, gittiğim her yere hayalini sürüdüm. Kızdım, bağırdım, küstüm, ağladım. Ama unutmadım seni. Unutamadım. Son sevdasıydın ömrümün. Son sevdası. Ben sende yanmayı sevdim. Ben sende yanmayı. İçilmemiş su gibi çöl ortasında, ben sende yanmayı, ben sende yanmayı sevdim. Yanmayı, yanmayı.